Gökhan Atılmış, görüntü yönetmeniyim. Sinemada ve reklamda görüntü yönetmenliği yapıyorum.
Ben mucit olmak isterdim. Üretmeyi çok seviyorum. Bunu ben yaptım demek var ya, ben haca gitmiş kadar mutlu, uzaya gitmiş, aya çıkmış kadar mutlu oluyorum, bahtiyar oluyorum.
Ben Kars'ın Arpaçay kazasının Telek köyünden, Kars Halk Ozanlarından Aşık Arif Tellioğlu. Saz benim için çok güzel bir şey yani. O benim varlığım, güzelliğim.
Cirit ata sporumuzdur. Cirit mertlik isteyen bir oyundur. Küçükken ilkokulu bitirdim, atın üstündeyim. En az yirmi senedir profesyonel olarak cirit oynuyorum.
İsmim Rasim Kaya. Kendi imkanlarımla Sarıkamış'ta bir kültür evi de yaptık. Burada eski şehitlerimizden kalan silahlarımız var. Tabii eskiye dayanık olan yüz elli iki yüz yıllık objelerimiz var.